Evet değerli izleyenler, temel gündem maddemiz bugün bu olacak dedik. İklim değişikliği ve onun mevsimler üzerine yaptığı etkiler ve haliyle onun sonucunda yaşamımıza e, yaratacağı etkiler. E, stüdyoda bir konuğumuz var. Profesör Doktor Levent Kurnaz, Mercator İstanbul Politikalar Merkezi Araştırmacısı ve Boğaziçi Üniversitesi'nden bir öğretim üyesi. Hoş geldiniz hocam.
Merhaba, hoş bulduk.
E, dilerseniz bu konuyla ilgili başlayalım. Çünkü siz de bu dönemde yoğun olarak çalışıyorsunuz e, konu üzerine. Mevsimlerde bir değişiklik var. Herkesin e, artık e, halk arasında da konuşulduğu biçimiyle bahar kalmadı. Bahar yaşamıyoruz. Mevsimler hızlı geçiyor. Kar yağdı yağacak, yağdı yağmıyor. Böyle tartışmalarla geçiyor artık. Özellikle son yıllar. E, iklim değişikliği ve bu mevsimlerdeki dönüşüm arasındaki ilişki nedir tam olarak?
Şimdi bir arkadaş Facebook'ta paylaşmıştı bunu. Şey diyor, kış bu ne ya böyle, yaz bu ne ya böyle, kış oldu mevsimler artık. E, bu, bu yani yeni bir dünyada yaşıyoruz. İklim değişikliği bize yeni bir dünya getirdi. Bu dünyanın da Türkiye açısından getirisi, götürüsü hangi açıdan bakıyorsak ilkbahar ve sonbahar çok fazla kalmadı. Bu hani geçen hafta yağan kardan bir hafta önce Karaköy'de insanlar tişörtle dolaşıyorlardı. Sonra kar yağdı. Sonra dün on üç dereceydi Kadıköy'de. Gelecek hafta gene kar yağıyor olabilir. Yani bir takım şeylerin dengesi bozuluyor temelde. Hani bu en bilimsel olmayan şekilde söyleyeceğimiz laf.
Hı hı. Ee, şimdi bir önceki haberde gördüğümüz şekliyle aslında işin farklı boyutları da şurada ortaya çıkıyor. Mesela ayçiçekleri normalde Haziran'da çiçek açması gereken bir bitki ve bir besin kaynağı aynı zamanda ee, Aralık ayında açıyor.
Evet.
Muhtemeldir ki o tarladan ya da o bölgeden artık bu yıl ayçiçek hasadı beklememek lazım. Çünkü o çiçek tekrar üzerine bir don yiyecek, kuruyacak ve gidecek büyük bir ihtimalle.
Don yiyecek yakın zamanda. Evet. Evet.
Ee, az önce e, hoca söylüyordu, erik, dut ve benzeri meyvelerde de durum aynı.
Evet.
Şimdi e, aslında yaşamı temelden etkileyecek bir nokta da var burada sanıyorum bu değişiklikte.
Erken çiçek açıyorlar. E bu hepimiz açısından yani bütün iklimlerde görülecek bir şey. E, havanın böyle çok fazla ısınıp çok fazla soğuması e, doğal olarak bitkilerden olduklarını şaşırıyorlar. Hani toprağın altındakiler belki bir birazcık kurtarabiliyor. Ama özellikle meyve veren ağaçlar, yani çiçek açıp meyve veren ağaçlar çok çok daha fazla şaşırıyorlar bu duruma. Çünkü birkaç gün böyle on sekiz yirmi derece olduğunda o gariplerim de yaz geldi sanıyor. Ya da en azından bahar geldi sanıyor. Sonra tabii üstüne gelen bir karla da kötü sonuçlar.
Evet, bunlar oldukça da sık oluyor sanıyorum. Çünkü biz bunun haberlerini yapıyoruz sürekli. Zeytinde yapıyoruz bunun haberini, işte ayçiçeğinde yapıyoruz ve birçok meyvede yapıyoruz bunun haberini.
Evet.
E siz bunun araştırmasını yapıyorsunuz, bilgisini üretiyorsunuz, dikkat çekiyorsunuz tehlikede. Herkes aslında bir şeyler yapıyor ama sanırım e, yapması gereken yetkililer pek bir şey yapmıyorlar henüz.
Maalesef, maalesef. Esas sorun o zaten.
Ciddi bir mücadele verilmesi lazım sanırım.
Ama yani bu, bu sadece yetkili olayı değil. Bu bizden başlayan bir olay. Yani biz eyleme geçmediğimiz müddetçe yetkililere suçu atmamız yeterli değil. Bizim harekete geçmemiz gerekiyor.
Nasıl bir eyleme geçiştir bu? Neler yapmamız lazım?
Bizim hayat tarzımızı değiştirmemiz lazım. Yani şu anda dünya çok ciddi değişik bir yola gidiyor ve bizim çocuklarımızın, bizim torunlarımızın yaşadığı dünya, bizim babalarımızın, dedelerimizin yaşadığı dünyadan çok daha farklı bir dünya olacak. Onun çok kötü sonuçlar vermemesi için bizim hayat tarzımızı başta değiştiriyor olmamız lazım.
Evet. Ee, bu hayat tarzı değiştirme konusuyla ilgili aslında belki birkaç temel başlıkta bunları toplamak gerekiyor. Neler yapmalı, neler yapıyor olmalı ki bu ciddi mücadeleye en azından hayat tarzlarımız hazır olsun?
Benim her zaman verdiğim çok temel bir tane örnek var. Pantolon almaya gittiniz. Birinciyi alana ikincisi bedava. O noktada hiçbirimiz düşünmüyoruz buna ihtiyacım var mı diye. Ama hepimizin yapması gereken şey o ikinci pantolonda düşünmemiz lazım. Gerçekten ben buna ihtiyaç duyuyor muyum, kullanacak mıyım bunu diye. Hani dolaba koyarım bir zaman kullanırım değil. Gerçekten o pantolona ihtiyacım var mı? Ya da ürünlerde markete gittiğimizde işte konserve bir tane alana ikincisi bedava. İkincisini yiyecek miyim? Ondan sonra o atılıyor. Bu bizi tüketime, her geçen gün daha fazla tüketmeye yöneltiyor. Ve bu doğru bir yaklaşım değil. Şu anda iklim değişikliğinin temel sorumlusu bizim tüketim anlayışımızdır. Bu tüketim anlayışımızı ne kadar çabuk değiştirirsek iklim değişikliğine de o kadar hızlı çözüm bulabilecek olacağız.
Evet. E, tüketim her alanda dediğiniz gibi gıda tüketiminden e, başka diğer günlük kullanım e, malzemelerine kadar e, etkiliyor bunu.
Evet.
E, gıdada bir konu var. Özellikle işte bu son izlediğimiz haberden de yola çıkarsak birçok kişinin belki de en ürkütücü senaryo olarak söylediği şey bir gıda krizi. İklim değişikliğiyle birlikte gelecek bir gıda krizi, açlık ve benzeri e, yıkıcı sonuçlarından bahsediyorlar. Bu ne kadar e, yüksek oranda bir ihtimal ve ne kadar yakın bir ihtimal bize?
Yüksek oranda yüzde yüz. Bu kesin olacak. Yani bunun bir tartışması yok dünya açısından bunun gerçekleşeceğinin. Çünkü şu anda dünya nüfusu yedi milyarı geçti ve önümüzdeki otuz kırk sene içerisinde dokuz milyar civarına ulaşacak. Ve dünyanın tarım üretimi bu dokuz milyarı besleyecek miktara ulaşmakta zorlanıyor. Şu anda bile zorlanıyor. Ve bu işte ayçiçeği olayında gördüğümüz gibi bir de üstüne iklimin etkileri bindiği zaman bu üretim çok çok daha aşağılara düşecek. Unutmayın biz geçen sene saman ithal etmek zorunda kaldık. Bu korkunç bir olaydır Türkiye açısından. Ve bu daha da iyileşen bir durum değil, daha da kötüye gidecek. Ama bu bizde ülkemizdeki yanlış tarım politikalarından kaynaklanan bir saman ithalatı ihtiyacı doğdu. Ama biz mesela okurken ortaokulda, lisede coğrafya, ülke coğrafyası, Konya Ovası tahıl ambarıydı. Şu anda artık Konya Ovası'nda tarım neredeyse yapılamaz duruma geldi. Çünkü su yok. Gökten düşmüyor yağmur olarak çok fazla. Yeraltı sularının da seviyesi düştüğü için yer altından da suyu çekemiyoruz. Ama çok ilginç bir şekilde tahıl üretmek yerine pancar üretiliyor bol su gerektiren Konya Ovası'nda. Bunlar yanlış tarım politikaları. Bunlar düzelmediği müddetçe ülkemizde de önümüzdeki yirmi sene içerisinde ciddi sorunlarla karşılaşabiliriz ki karış karşılaşmaya başladık. En basiti hepimizin İstanbul'da en azından yaşadığı simit. Yani bu Türkiye'yi çok ilgilendiren bir şey değil. Susam üretimimiz çok yüksek değil. Yurt dışından geliyor bize susam ama işte bir susam fiyatlarındaki artış simitin fiyatını çok ciddi bir miktarda arttırdı. Ve bu daha da kötüye gidecek her türlü üründe.
Birçok farklı üründe. Konya Ovası özelinde bir de artık ortaokul kitaplarını revize etmek gerekecek bir kömür havzası olarak galiba <laughs> anacağız Konya Ovası'nı.
Evet, maalesef.
Ee, bunların hepsi temel problemleri olarak dünyanın e, tam ortada duruyor. Aslında birçok uluslararası toplantının, büyük ülkelerin, büyük ülke devlet başkanlarının katıldıkları toplantıların gündemleri haline geldi iklim değişikliği. Artık tartışılmaz bir e, gerçek dünyanın karşısında duran e, ve bunun beraberinde getirdiği bir e, gıda krizi de e, sanıyoruz en yıkıcı sonuçlarından birini, birini oluşturacak.
Maalesef.
Ama bir taraftan da şöyle bir şey var. E, şimdi kurak bildiğimiz, açlık sınırında bildiğimiz Afrika, Türkiye'de dahil olmak üzere birçok gelişmiş ve gelişmekte olan ülke Afrika'dan bu tarım krizine, bu gıda krizine hazırlık için toprak alıyor. Bir de böyle bir dünyada yarattığı dengesizlikler tarafı var sanıyorum iklim değişikliğinin. Yani herkes eşdeğer etkilenmeyecek bu krizden sanırım.
Şimdi Afrika konusu biraz ilginç. Bizim ülkemizin çölleşmesinin arkasındaki temel sebep şu anda Sahra üzerindeki böyle kurak bandın biraz daha yukarı kayıyor olması. Ama o bandın yukarı kayıyor olması demek Sahra'nın şu anda yağış almayan bir bölgesinin de yağış almaya başlaması demek yakın gelecekte. Mesela bizim çok korkunç kurak diyebildiğimiz Suudi Arabistan, özellikle güney kesimleri her geçen gün daha fazla yağış almaya başlıyor. Seller görülmeye başlıyor Suudi Arabistan'da. Bizde nasıl kuraklık görülüyorsa bazı ülkelerde de fazla yağış görülmeye başlıyor. Dolayısıyla hani bu küresel ısınma diye çok basit adlandırmamaya çalışıyoruz. Bu bir iklim değişikliği. Bazı yerlere çok yağış düşerken bazı yerlere düşen yağış miktarı azalacak. Dolayısıyla da işte Japonya, Çin gibi bir takım ülkeler Afrika'nın o biraz daha nemli olmaya başlayacak olan bandından arazi almaya başlıyorlar.
Temel gerekçe bu diyorsunuz.
Tabii ki adamlar biliyorlar ne yaptıklarını.
Eh, e, biz de biliyor sayılabiliriz o zaman Türkiye olarak, değil mi?
Kesin biliyoruz tabii ki.
Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı ciddi boyutlarda bir arazi aldı e, Afrika'dan. E, peki, e, yani bu mesele bu noktada en azından mevsimsel değişiklikler e, ve gıda krizi noktası var. Bir de e, son dönemde benim takip ettiğim kadarıyla siz bir de e, sular yükselince neler olacak gibi bir çalışma yapıyorsunuz iklim değişikliği sonucunda. E, onunla ilgili de e, birkaç veri paylaşır mısınız bizle?
Şimdi o çok fazla bir çalışma değil. Yani çünkü çok bilinebilecek bir problem değil. Yani başlangıç noktasını biliyoruz, son noktasını biliyoruz olayın. Başlangıç noktası bugünkü deniz seviyesi. Son noktası da bir zaman gelecek ki Grönland'ın tamamı ve Antarktika eriyecek. Eridiğinde Grönland ve Antarktika'da ne kadar su olduğunu biliyoruz. Bu suyun dünyadaki deniz seviyesi ne kadar yükselteceğini biliyoruz. Bu da yaklaşık olarak yetmiş yedi, yetmiş beş, seksen metre aralığında bir şey. Ve ben bunu paylaştım. Yani çok basit, Google Maps ya da Google Earth'te deniz seviyesini yükseltiyorsunuz. yetmiş beş seksen metreye geldiğinde İstanbul haritası ya da Türkiye haritası ne olacak? Hani bunu çok fazla bilimsel çalışma olarak ortaya koymak istemiyorum. Çünkü hani biz son noktasına bakıp ne kadar yükseleceğini biliyoruz. O Türkiye'nin coğrafyasında ne gibi etkilere yol açacak? Onu çıkartmaya çalıştık elimizden geldiğince.
Ama neticesinde kaba da olsa bir hesaptır. Ve ortaya koyduğu şey de ürkütücü boyutlarda.
Of, evet.
İstanbul'da ne oluyor mesela?
Ee, işte o orada benim bir bahsettiğim Taksim Ada oluyor. Yani sadece meydan kalıyor.
Taksim Meydanı.
Geri kalan zaten çuk, yani çukurdan Taksim'e doğru yükselir.
Evet.
Geri kalan bütün çevresi Taksim'i bir ada yapıyor. Ama tabii Taksim bu İstanbul'da yaşadığımız için kullandığımız bir şey. Yani şu anda bulunduğumuz stüdyo denizin altında oluyor. Ama daha önemlisi Türkiye'nin çok ciddi tarım arazileri, yani bugün esas tarım yaptığımız yerler sular altında kalıyor. Ve bunun için deniz seviyesinin seksen metre yükselmesine gerek yok. Deniz seviyesindeki bir, bir, bir buçuk metrelik yükselme ciddi miktarda tarım arazilerini kaybetmemiz sebebi, sonucuna yol açacak. Yani bir Söke Ovası, Çukurova'nın ciddi bir kısmı, Çarşamba, bunların hepsi Türkiye'de çok ciddi sorun yaşayacak bölgeler. Bir buçuk iki metrelik bir deniz seviyesi yükselmesinde bile.
Evet. Yani sadece sular altında kalan yer kara parçası değil aslında. Bir tarım ve insanların beslenme kaynağı olan e, toprak da olacak.
Yani şöyle çok basit bir örnek vereyim. İstanbul'da eğer Taksim ada olacak olursa Ege'de deniz Nazilli'ye kadar gidiyor.
Evet. Şimdi bir arsa spekülasyonu başlatmayalım oralarda deniz kıyısı.
Aa, yok yok aman aman.
<laughs> Peki bu süreç ne kadar olacak hocam?
Ha işte onu bilmiyoruz. Dolayısıyla onu söyleyebiliyor olsam o işte gerçekten çok ciddi elimizde olmayan faktörlere dayanıyor. Yani bundan sonra biz nasıl davranacağız?
Bu sera gazı salımlarımızı azaltacak mıyız? Yoksa bildiğimiz gibi mi yürüyeceğiz? Bu sera gazı salımları daha ciddi dünyanın problemlerine yol açacak mı? Mesela yer altında metan var. Sibirya'nın altında. Bu sera gazı o metanın çıkmasına sebep olacak mı? Ne kadar çıkacak? Bunların hepsini bilmiyoruz şu anda. Bunu bildikçe bu süreyi de daha yerine oturtmamız mümkün olacak. Şu andaki bilgimiz olacak. Ama hani kahve falı bakar gibi üç vakte kadar.
Evet, ama bu konuda galiba en yetkin merci olarak tanımlayabiliriz I P C C'yi. I P C C bir rapor açıkladı. E, açıkladıkları raporda bazı veriler paylaştılar.
Şimdi I P C C raporunda şöyle bir şey var. I P C C bir önceki raporunda diyor ki iki bin yüz yılına kadar deniz seviyesindeki yükselme bir önceki raporunda yirmi santimle seksen santim arası bir aralık vermişlerdi. Bu raporlarında biraz daha kırk ila bir metre yirmi santim, bir metre civarına geldiler. Yalnız hemen arkasından bilim adamları diyorlar ki kusura bakmayın o kadar az olmaz, bir metrenin üstüne çıkacak bu. Ama bunların arkasında bir tane ana fikir var. O ana fikirde dünya bildiğimiz gibi giderse, hep aynı cümleyle başlıyoruz. Yani özel bir felaket olmazsa hep bildiğimiz usul. Yani biz karbondioksit yap-, yaktık, arabayla işe gittik, e, fabrikalardan karbondioksit salındı, elektrik üretimi için termik santrallerden karbondioksit, hep bu şekilde gidecek olursak iki bin yüz yılına kadar neler olacağı bu. Ama bir de dediğim gibi beklenmedik faktörler var. Bu beklenmedik faktörler hesabının içine girecek olursa işin rengi korkunç değişebiliyor. Bizim bir metre, bir nokta iki metre dediğimiz şeyler birden altı metreye, sekiz metreye çıkabiliyor.
Bu beklenmedik faktörler hep negatif bir etki mi yaratmak zorunda? Olumlu bir şey de olabilir mi?
Hep negatif. Olumlu hiçbir şey yok bunda maalesef.
Yani beklenmedik, olumlu, iyi bir gelişme iklim değişikliği için olması mümkün değil.
Ee, var. Mesela aklımız başımıza gelirse beklenmedik bir şekilde o olabiliyor. Birden mesela yarın sabah kalkıp herkes böyle olmuyor, biz dünyayı mahvediyoruz. Artık hep birlikte önlem almak gerekiyor diyerek bir böyle ermiş bir seviyeye gelecek olursak hep birlikte yarın sabah, o zaman olabilir, gayet yüksek şansımız var.
Aslında bu şöyle, bu uzun zamandır var olan bir mücadele, iklim meselesi uzun zamandır birçok insanın gündeminde ama sanıyorum bu o ermiş diye tanımladığınız seviyeye gelme noktasında biraz daha hızlı yol kat edecek toplum. Çünkü görüyor bir şeyleri. Bu mevsimlerdeki değişiklik, konuşmaya başladığımız mesele tam da gördüğü şey.
Tabii ki.
Aslında herkesin artık bir şekilde aklına ve gündemine girmiş durumda iklim değişikliği. Bundan sonrası ilk başta bir fark etmek gerekir. Fark ettikten sonra da ona karşı bir şey yapıyor olmak gerekecek sanıyorum. Fırtınalar, kasırgalar, Türkiye yaşamadı bunun örneklerini özellikle Atlantik kadar ama bunlar yaşandıkça sanıyorum insanlar biraz daha idrak edecekler.
İnşallah da yaşamayız.
Peki neler yapmaları gerekecek o noktada? Çok temel birimler halinde söylersek, mesela enerji politikası anlamında, mesela tüketimden bahsettiniz az önce. Tabii ki hepsi ilişkili birbiriyle ama.
Şimdi bize düşen şey az tüketmek. O, o, o tartışılmaz yani kesinlikle az tüketmemiz gerekiyor. Gerekli olmayan şeyleri tüketmememiz gerekiyor. İkincisi, bize gerekli olmayan şeyleri tüketmemiz gerektiğini söyleyenleri de dinlemememiz gerekiyor.
Reklamcılardan bahsediyoruz.
Yani sadece reklamcılarla sınırlamıyorum bunu. Yani şöyle mesela çok ilginç bir şekilde Türkiye biliyorsunuz dünyada en hızlı cep telefonu değiştiren ülke. Yani yeni bir model çıktı. Ya gerek yok bunlara. Biz elimizdekiyle yaşayabiliriz. Yani yeni bir model cep telefonumuz olmadan hayat sürebilir. Yeni model arabamız olmadan hayat sürebilir. Aynı elbiseyi iki sezon giyiyor olabiliriz. Hayat sürebilir. Bunu görüyor olmamız lazım. Bizim büyüklerimiz böyle yaşıyordu. Her ne olduysa son iki nesildir birazcık bir değişiklik oldu. Bu bize düşen şeyler. Yani gerçekten buna ihtiyacım var mı sorusunu sormamız gerekiyor her alışveriş noktamızda. Ama tabii buna karşılık devlete düşen çok ciddi görevler de var. O da enerji politikası. Yani ülkemizde enerji şu anda biz her ne kadar hidroelektrik santrallerden kazanılır ülkemizin enerjisi diye öğrenmiş olsak da küçükken e, bu termik santrallerden, doğalgaz yakan ve kömür yakan termik santrallerden karşılanıyor ülkemizin enerjisi. Ve bunlarda biz dışa bağımlıyız. Doğalgazı da neredeyse kömürü de dışarıdan alıyoruz biz şu anda enerjimizi sağlamak için. Ve bu para vermek demek, yani ülkemizde ürettiğimiz bir şeyi yurt dışına veriyor olmamız demek. Buna karşılık biz rüzgar santralleri, güneş santralleri kuracak olsak yurt dışına beş kuruş vermeden kendi enerjimizi kendimiz üretiyor olacağız. Her anlamda karlı. Yani hem doğa açısından karlıyız hem yurt dışına para vermemek açısından karlıyız. Ama oranın ucu çok ciddi politik ve uluslararası politik kararlara gidiyor. O noktayı da devlete bırakmak gerekiyor.
Evet, bu tabii oldukça kapsamlı bir tartışmanın konusu.
Evet.
Profesör Doktor Levent Kurnaz, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız ve değerlendirmeleriniz için.
Rica ederim.
Evet değerli izleyenler, haftanın ilk gününde Yeşil Bülten'de iklim değişikliğini konuştuk. Stüdyo konuğumuz Profesör Doktor Levent Kurnaz'dı. Yarın yine aynı saatte karşınızda olacağız. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.